Arkadaşlar yeni sezon başladı. Başladı derken yani güncelleme gelmek üzere. Bakın ekran değişti. Birazcık yüklenmesi uzun sürüyor da. <coughs> Arkadaşlar bakın. Yine aşama robot da burada. <coughs> Bakın. <coughs> beş yüz kupadan da uzaklat. beş bin kupayı da geçti artık kupa. Bakalım. Ben gidene kadar yirmi altı geçer. Aa, çok az kalmış. Sen. Bakın geçmiş. İlerliyor daha. Vay bakın. Bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar Angelo karakterini göremiyoruz. Baza ve Bel, Buzz, El Primo, Sprout, Belle, Cord Cordelius, Bibi. Ye hiper şarj geldi. Arkadaşlar şöyle hiper şarjları var. Arkadaşlar sadece güncellemedeki bir tane kostüm geldi. Onu bir size göstereyim bir saniye. Şey geldi. Yapışkan Mod Spike. Bu geldi. Bence arkadaşlar bu şey temasına girer. Roblox edemisiymiş. Oraya girer. Nedenini söyleyeyim mi? Arkadaşlar çünkü bakın. Siz yirmi saniye. Bakın uçlu kalem, silgi. Artık tablo seti ve iğne var. Yani çok uyuyor. Kafasında da ne varsa artık. Neyse anlamadım. Bir de birkaç kişiye saf kostüm gelecekti. Saf altın. Neydi? Cordelius'a falan gelecekti. Cordelius'a gelmiş mi?
Arkadaşlar sanırım Martin yoktu. Sanırım Pearl'ün de yoktu. Ben Pearl'ün olduğunu görmemiştim. Dolgun da görmemiştim.
Best wishes.
Chester'ın Cordelius'un var mı ki? Yoktu. Cordelius'un yok. Yok da eklenmiş. Eklenmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada isterseniz kulübüme katılabilirsiniz. Kuzey. Kuzey kulübümün adı. Tabii ki de öbürsünü göstermeyeceğim. Şu ismi çünkü o benim babamın ismi. Arkadaşlar şey bu arada küfür etmek yasak. Argo yasak. Onu da size bir söyleyeyim. Harbi Angelo gelmemiş ya. Arkadaşlar yeni, yeni temalardan bahsedelim. Aşağı bu arada siz şunları tema sandıysanız değil. Şu yıl dönümü yazan ondan bir tane karakter bende olduğu için öyle gösteriyor. <coughs> Tamam. Arkadaşlar yeni tema geldi. <laughs> Benim ismim yazıyor. Benim ismim yazıyor. İsterseniz daire içinde yapayım. Kuzey Destanı benim ismim yazıyor. Oraya Viking Bull geldi. Kuzey Destanlarında yani altı daha ilginmiyor mu? Hmm, top. Altı daha ilginmiyor sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bari o kadar girmişiz bir tur oynayalım. Kimle oynayalım? Arkadaşlar. Ya benim Buster'la oynayasım geldi. Buster'la da uzun zamandır oynamıyorum. Buster'la oynuyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlara bakmayalım. Arkadaşlarda değişiklik var mı? Arkadaşlar değişiklik var. Sen bende bunlar var mı? Aa bende de var. Bakın. Bende de var. Kulübümde İngilizce var. Önerilen. <laughs> Arkadaşlar eski basketbol böyle oyunundan bir, bir tur oynuyorum. <coughs> Bundan oyuncular altı ve altı diyor. Ama hala ama hala olmuyor. Oyun başlamış, haberim yok. Aa. Hayır, basket atacaklar. Atma atma. İçine girmedi. İçine. İki kere atmışlar zaten. Sektiriyorum. Sektiriyorum gidiyorum. Aa, ring. Sektiriyorum gidiyorum. Hadi tam ortasına. Hadi. Ya atamadım. Koruyun koruyun. Aa, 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 aa. Çok kötü oynuyorum. Bak vurma vurma vurma.
Ama atmıştım, neden sayılmadı ya?
Bak atı, attı. Hayır, saniyenin bir dakika geçmesi fark etmiyor. Aa, ben bu modda bence noob'um. Noob. Noob'um ben. Hadi girersin. Ya neden girmiyorsun? Diğerleri löp löp attığında oluyordu. Biz attığımızda ol olmuyor yani. Aferin. Hayır. Bak Brawl Ball'un atmasını engelleyelim. Atmasını engelleyelim. Aa, onlar kazanacak ya. Onlar kazandı. Aa, yeni bir yer gelmiş. Eğlenceli mi? Eğlenceli değil miydi? Eğlenceli değildi. Hadi ya.